Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Games Türk'ün oynadığı oyunları nasıl yükleriz ona bakacağız. Şimdi şuna giriyorsunuz.
Yukarı.
Şuna basıyorsunuz. Ondan sonra şuna basıyorsunuz. Yok, dışına basmıyorduk. Dur bir dakika. Şuna basıyorduk. Buradan da şuradan çık.
Yukarı.
Lan. Şuna bak. Oyuna basacaksınız, tamam mı? Oyun diye altlarda bir şey var. Oyuna basacaksınız. Bak burada mesela şöyle şeyler var. Alta gidiyorsunuz, buna basıyorsunuz. Şöyle şöyle basın. Şu şuralarda şuralara falan basın. Tekrar indire basın. Oradan da zaten indirilir. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bye.